Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC. Bu videoyu sizlerle birlikte kat oyununda çok güzel bir script göstereceğim. üç hafta önce de bir script atmıştım ancak çok fazla isteyen vesaire olduğundan dolayı şu anda başka bir script'e atayım dedim. Hemen bir e, hilemizi injectlemeye başlayalım. Bu arkadaş burada ne yapıyor? Neyse. Evet arkadaşlar, ben Flux kullanacağım. Siz Deniz Exploit'te kullanabilirsiniz. Flux'a geliyorsunuz, injectliyorsunuz. Sonra o kendine injectliyor. Ben injectledim, öyle girdim. Sonra açıklamada vereceğim script'e buraya yapıştırıyorsunuz ve run diyorsunuz. Hiç hile işlerini vesaire bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Açıklamadaki linkten vesaire. Açıklamaya koyar mıyım bilmiyorum. Koyarsam oradaki sıfırdan hile videosunu izleyebilirsiniz. Kanal zaten var. Onlara bakabilirsiniz. Açıklamadaki Discord sunucumuza katılıp da arkadaşlar buradan script paylaşımları vesaire erişebilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunları anlattıktan sonra hemen arkadaşlar çalıştıktan sonra şöyle bir yer geliyor. Bu arada bu arkadaştan da bir kurtulamadık. Çalıştıktan sonra arkadaşlar hileyi açalım. Silent Aim'i bir kez tıklıyorsunuz. Nereye aim almak istiyorsanız oraya tıklıyorsunuz. Bu şekilde Silent Aim'i aktif edebilirsiniz. Visuals'a geldiğinizde F O V radyusunuzu ayarlıyorsunuz. Bu şekilde mesela şimdi adam şurada diyelim. Ben buraya vursam da adam ölüyor, bakın gördüğünüz gibi. Şu dairenin içindeyse adam ölüyor. Bunu burada ayarlayabilirsiniz. Bunu burada görünürlüğünü açıp da kapatabilirsiniz. Mesela adam şurada, ben şuraya vuracağım, öleceğiz derken bir bug'a girdik. Şuradan E S P'leri de açabilirsiniz. E S P adamların nerede olduğunu gösteriyor. Tracers'ta arkadaşlar hangi uzaklıkta olduklarını gösteriyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde Visual Colors'ta şunların rengini ayarlıyor. Buradan gelip bunları ayarlayabilirsiniz. Rainbow da yapabilirsiniz şu şekilde. Dilediğiniz gibi arkadaşlar bunları ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde script'i kullanabilirsiniz. Bu arada V F O'yu kapatırsanız da çalışmaya devam eder. Sadece görmezsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle bir hemen bir şu arkadaşları da bir öldürürsek. Şu arkadaşlar şurada derken maç bitti. Bu şekilde arkadaşlar Aimbot E S P alanındaki gerçekten bulabileceğiniz en iyi scriptlerden biri. Bu arada umarım Murder seçilmez. Murder seçiliyor sanırım. Vallahi videoyu bırakma sebebi adeta. Neyse, zaten anlatacağım kadarını da anlattım. Biraz fazla kısa bir video olmuş olabilir ama bugün belki iki videoda atabilirim, bilmiyorum. Bu şekilde yani daha fazla artık Ovlab'ı kaç kez tanıtacağım bilmiyorum ama bu şekilde aim partı vesaire de ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.